Selam aleyküm. Bana bir tane sigara versene. Ula oğlum, bu nedir?
Ne nedir abi?
Ula oğlum, sen şimdi bana böyle mi olacaksan değilsen yani?
Estağfurullah abi, hemen değiştiriyorum.
He, şimdi de böyle olacaksan değilsen he oğlum.
Yok abi, vallahi sen beni yanlış anlıyorsun. Hemen değiştiriyorum.
Bak benim moralim sinirlendi ya. Gece haberlerine çıkartacaksan oğlum bizi. Al değiştir bunu çabuk.
Abi gece haberlerine ne gerek var? Ben hemen değiştiriyorum.
İşte böyle adam olacaksınız, tamam mı? Ayol zaten dışını değiştiniz, bırakın da içini biz seçelim.